Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün PUBG Mobile Erangel haritasındayız. Yanımda Rain, Esra ve ben varım. Üçümüz birlikteyiz. Şu an odaklanamadım. Bir saniye, bir saniye. Dur. Oha! Benim killeri...
Kanka silah yok ya.
Oo! Tamam dur.
Kanka mermi bitti.
Kanka bir saniye dur. Abo! Arkadaşlar kusura bakmayın, girişi yapamadım çok. Sizden ricam videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve son olarak da beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın.
Canım yok.
Ne oluyor hocam?
Geldim desteğe.
Abi çok kötü durumdayım ya.
Mermilerim bitti hep ya. Tüh. Dur mermi almam lazım. Ay yanlış silah aldım be heyecandan. Kızlar iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz moruk.
<laughs> Bir de ses kulağıma da bak.
Ayak sesi var.
Geliyor.
Tamam.
<laughs> Geliyor.
Yanındayım yanındayım, sıkıntı yok.
İçeride.
İçeri gidiyoruz biz Esra'yla.
Diğer silahı ben de içerideyim. Diğer silahı reload ettim. Tamam. Yukarıda merdivenden birisi geliyor. Aşağıda. Çok iyi.
Oo, beni öldürdü beni öldürdü.
Anam dur dur dur.
Kitin var mı?
Basıyorum.
Geliyorum bir saniye.
Tamam.
Abi çok yoğun, nefes alamadım bir saniye ya. Tamam. Özür dilerim, önünden almış gibi oldum. Çok affedersin, çok özür dilerim.
Yok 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 yok.
Benim bir kill vardı, buraya doğru gidiyordu yine.
Bir ayak var. Ayak var ne ya?
<laughs> Ayak.
Ayak sesi var burada bir yer.
Kanka baygınım benim. Çok ses geldi kulağıma.
Kanka bana sıktı ama. Nereye sıkıyor?
Geliyorum.
Şu an var mı birisi? Dur bakayım. Var tabi lan.
Bu ayak sesi, ayak sesi.
3 kişi var, bir saniye.
3 kişi var.
Abi geliyor. Gördüm. Ama nasıl vuracağım? Dur.
Nerede?
Şurada önümde hemen.
Watch out!
Gel. Lan ana! Hadi.
Aa!
Sıkamadım.
Baydım.
Aa!
Baydım. Sıkıntı yok.
Vallahi tuşum bas.
Esra çabuk.
Parmağım mı gelmedi acaba?
Merve'yi önce Merve, önce Merve.
Tamam sıkıntı yok. Aynı anda bak.
Hadi değiştir şu silahı ya.
Mermin yok.
Niye?
Kanka geliyor yanda ya. Ya.
Tamam dur, sakin ol, sakin ol. Sen bize yanaş, bize yanaş.
Bitti, bitmek üzere.
Yağmur bana uç, bana uç.
Tamam.
Bana uç. Gel böyle gel. Bekle ben alacağım onu. Ya niye bırakıyorsunuz ya?
Lavuk dedim, lavuk dedim.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Ya delireceğim arkadaş ya.
Vur.
Ya bir dur, sakin ol.
Abi niye heyecanlanıyor?
Sakin ol.
Az sakin olsanız da siz.
Sakin ol.
Çok gerildiniz ya. <laughs> Çok panik oldular beni alırken anasını satayım.
<laughs>
<laughs> Biri duvara sıkıyor. Öbürü şey.
Abi baydım, kimin kim olduğunu görmüyorum zaten. Şey yaptım direkt. Hani kimi kaldırırsam kârdır.
Bakalım neler verecek bize orta loot.
Versene abi.
Ah, AVM verdi aga direkt. Of.
P90 verdi.
Loot'umuzu yaptık. Şimdi biraz da Pochinki tarafına doğru gideceğiz. Başka adam gelmedi. Gelir diye bekledik ama. Şu çık bakayım şu tarafa doğru bir akalım. Genelde orada insanlar oluyor.
Şopa gidin ben be.
Tamam geç sen. Ben de şurada bir tur bir döneyim. Biri var mı bakayım.
Aa, önde biri var. Kanka şu evde biri
Oo bir
Oo.
var.
abo bir dakika dur dur. Bir saniye.
Al onu.
Oo araba da geldi ya.
Bak.
Adam aşağı indi. Bana biri sıkıyor.
Allah dur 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 önümde önümde.
Bana kim sıkıyor?
Mermim bitti, mermim bitti dur. Dur mermim bitti.
Burada, burada.
Lan. Lan mermi.
Bela. Bomba sallayacağım.
Biri indi yan tarafıma birisi indi dur.
Nasıl sallayacağım?
Oğlum bomba bana gitti ya.
Aşağı kata indi. Baba geliyor.
Tamam.
Okey.
Of. Gerildim.
Kim baydı lan onu?
Baymadım, direkt aldım. Arkadaşları ölmüştü. Çünkü yalnız burada bir iki kişi daha var. Onlar bak unutmayalım. Sol tarafımızda kalmıştı.
Watch out!
Ah.
Aa, biri sıktı bana.
Dur.
Bekle.
Ben sıktım.
Ananı ananı. Ananı ananı.
Altta altta.
Aşağıda.
Arkadan biri daha sıktı.
Abi o kadar.
Sanki.
Sıktı da ben az eve gireceğim. Canım yok.
Nereden sıktı lan o? Aa geliyor arabayla bir şey geliyor bu tarafa.
Watch out!
Tamam.
Arkaya doğru git.
Nereden?
Arkaya doğru gitti. Gidiyor arkaya doğru. Aha.
Marked a location.
Gördüm.
Gidiyor. Buggy de şu tarafta.
O dönecek galiba
Watch out!
Ya evet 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 evet.
ya. Dönüyor dönüyor.
Dönüyor dönüyor. Kumpas kıracak aklınca. Yok.
Çatıya çıkalım madem de.
Arkadaşlarını diriltecek. Arkadaşlarını diriltecek. Koşun. Jeton yeni düştü.
Ne?
Arkadaşlarını diriltecek. Çabuk. Lan jeton yeni düştü. Ben de diyorum niye gidiyor? Orada diriltme kulesi var. Çabuk. <laughs> Yeni algıladım anasını.
Evet, araba sesi var burada.
Adam indi diriltmiş arkadaşlarını.
Gördüm.
Bekle.
Önde.
Helal.
Görüyorum.
İndir.
Biri bana bir şey sıkıyor.
Tamam, sıkıntı yok. Arkanıza dikkat edin. Öbür adam nerede bilmiyorum. Gördüğünüz gibi işaret atın abi. Gördüğünüz gibi. Ben can basacağım. Aa!
Burada bir ses var.
Lan ses ses ses.
Ha tamam.
Yürü yürü. Tepeden tepeden tepeye tepeden ağrı. Tepeden ağrı.
O adam yok.
Aşağıda 3 kişi.
Aşağıdalar.
Tamam.
Lan bot mu bunlar ya?
Bir tık yaklaşayım mı? Arabası var, bot değil.
Bir de görsem.
Kanka bir tık yaklaşın bence.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Buradayız zaten.
Kim o şey açan?
Baygın. Baygın açtı. Bunlar niye birbirine böyle bot gibi sıkıyordu?
Bu kadar mı?
Numara mı yapıyorlardı acaba?
Oğlum burada kitler var. Kim attı bunları?
Onlar atmıştır. Bir akıllarından bir plan geçiyordu ama. Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Hı hı.
Baksana şuraya.
Ya da çantalarında yer yoktu.
Allah razı olsun, can basıyorum.
Aha.
Oo yukarıda.
Tepeden tepeden hiç aşağı yanlarına inmeyin. Tepeden ağrı.
Merve.
Tamam. Bu ne abi ya? Üçlü üçlü. Silahı alamıyorum elime. Bana bırak. Bot. Aa, ses aldım.
Ayak sesi.
Allah kahretmesin, dur. Nerede o? Burada bir yerde aldım.
Galiba bu ev.
Watch out!
Ya geri zekalı ya.
Çık.
Nasıl çıkacağım şimdi?
Bilmiyorum ama
Adam burada mı? Yo.
burada yakından aldım ya.
Bu ev temiz ya.
Şunda mı acaba?
Watch out!
Aa, önümde galiba.
Kanka gel gel gel.
Önümde.
Burada burada gel.
Watch out!
Bana mı sıkıyorsun? Kime sıkıyor? Kaldım böyle zaten.
Bana sıkıyor gel.
Sus be.
Drop'a gidelim mi?
Drop ne taraftaydı ki unuttum.
Drop'ta bir şey yok gibi gel. Bu önümde önümde gel.
Geliyorum. Bak basmıyor. Evin içinde açar, burada açmıyor ya. <laughs>
Ya Groza var, bir şey yok.
Kanka ses ses ses.
Oo koptu bu taraf.
Gördüm, minibüsün oradalar aşağıda şeyde. Şurada.
Watch out!
Bura öldü direkt. Aşağıda şurada.
Watch out!
Baydım. Bak tam işaretin olduğu yer. Basalım. Bayılmayın, gözünüzü seveyim.
Alan geliyor. Gitsek mi ya? Onlar ölürler zaten.
Biriniz inmesin. Sırtına bineceğim çünkü.
Kanka adam ölüyor ölüyor. Tamam gel gidek gidek.
Alan dışı lavuk.
Gel. Ula binsene.
Geldim geldim geldim. İşimi şansa bırakamam. Haydi. Tamam. Garanti olsun. Neyi bekleyeceğim ki öyle?
<clears throat> Olsun alan ölecek zaten.
Oh, ne kadar adam var hal.
Gene drop var. 205'te orada
Kanka
Evet gene ses var.
ses var.
sese doğru yavaştan götür bizi. Şu evlerin çatılarının üstüne çıksak. Aa, önde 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 önde.
Önde önde sık sık sık. Oğlum sen niye düştün?
Gitmedim lan, indim aşağıya. Çatıya mı ne bir yere çıktı galiba. Lan ben mermi yiyorum bir yerden.
Aferin.
Mermi yedim sağdan.
Eve gir o zaman.
Mermi yedim. Sağ taraftan mermi yedim.
Watch out!
Kim sıktı bilmiyorum, göremedim. O tarafa odaklanmıştım. Çatıya çıkıyorum.
Ben de.
Biri geliyor ya.
Ay ağzına tüküreyim senin ya. Arada kaldım.
Nerede?
Tutturamadım. Şurada birisi var.
Arkada.
Marked a location.
Arada kalacağız. Arada kalacağız. Çok kötü.
5 kişi var.
Gelmeyin peşim sıra bir dakika.
Evdeyse bomba atayım.
Önümde birisi var. Arkamızdaki tehlikeli işte ya. Arkayı bir halledebilseydim. Çıktı. Evin içinde, evin içinde diğeri. Evin içinde, evin içinde.
I got supplies.
Canım yok.
Evin içinde.
Hangi ev?
Şu ev.
Watch out!
Evde.
Altımda bir ses var ya.
Bayağı yedim canını.
Oo.
Baydım. Evi baydım, bir de uzaktan sıktı bana. Gördüm.
Arkasına geçelim mi?
Bitti.
İşte bu.
Bitti.
Öf, kanter akıttım burada ya. Zaten alışık değilim Erangel'a. Daha da şey oldum. Helal be, ben buraya anıtımızı dikerim. Karacaahmet mezarlığı yaptım.
Victory belongs to us.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik. Galibiyetle bitirdik. Buna çok sevindim. 23 kill aldım. 35 kill'lik hasar verdim ve diğer arkadaşlarım da müthiş kill'ler almış. Aynı zamanda da Erangel'daki kill rekorumu kırdım. Dostlarım çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Daha bu tarz videolar istiyorsanız da videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve son olarak da sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.